Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz gibi Instagram'daki takipçilerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. 26.300 takipçimiz var. Bizler bunu anabayiniz.com sayesinde yapıyoruz. Sisteme açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt ol kısmına tıklayalım. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. 2 yıldır sabit kullandığım bir sistem. Zaten bizi izleyenler biliyor arkadaşlar. O yüzden güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini A'dan Z'ye satmaktadır. Hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek istiyorsanız gelip burada tek tıkla, tamam mı, şifresiz bir şekilde yükseltebiliyorsunuz. Paket fiyatları da gerçekten bayağı ucuz. Ücretsiz denilecek kadar ucuz diyebilirim. Şimdi bizim öncelikle dediğim gibi bakiye eklememiz gerekiyor. Direkt bakiye ekle kısmına basıyoruz. Eğer ki sizler telefondan geliyorsanız sağ üst köşedeki 3 çizgiden geliyorsunuz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Hemen gelelim buraya. Arkadaşlar burada yani Instagram takipçi konusunda birçok paket var. Türk var, Türk kadın erkek var, Türk garantili var, yabancı ve yabancı garantili var. Yani benim önerim eğer ki dikkate alınırsa, eğer ki dikkate alırsanız ben yani Türk garantili öneririm. Neden diye soracaksanız arkadaşlar dışarıdan biri yani takipçilerinize baktığında yani demesin bu ya, hile falan. Yani yabancı görecek ya, yabancı görmesin. Hepsi Türk. 1000 adet 29 TL gerçekten bayağı ucuz arkadaşlar. Yani diğer sistemlere kıyasla bu sistem bayağı bayağı ucuz ve güvenli bir sistem. Daha ucuzları var. Takipçi yabancı 1000 adet 12 TL. Yabancı garantili var. 1000 adet bir dakika. 1000 adet 18 TL. Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar nasıl şey yapıyorsanız, yani hangisini almak istiyorsanız direkt onu alacaksınız. Kullanıcı adımızı girdik. Bunları yaparken de hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız, bilginiz olsun. Sipariş ver dediğimizde gördüğünüz gibi sipariş alındı bile. En fazla en fazla 2 veya 3 dakika içinde tüm takipçilerimizin geldiğini sizlerle beraber göreceğiz. Hiçbir şekilde uzatmaymış, iptal etmeymiş söz konusu bile olamaz arkadaşlar. Ne alırsanız alın 3 dakika içinde veya bilemediniz 5 dakika içinde hesabımıza geliyor. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız konu mesajı yazıyorsunuz destek sistemine. Direkt mesajı göndere bastığınızda hemen sizlere dönüş sağlanıyor zaten. Dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde geliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi videomuzu durduralım video uzamasın diye. Tüm takipçiler gelsin, videomuza devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz hemen bir bildirimler kısmına baktığımızda tüm takipçilerin geldiğini görebiliyoruz. Dediğim gibi gerçekten sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. 26.400 takipçimiz olmuş durumda. Gerçekten bayağı hızlı, bayağı güvenli. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.